Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video içeriğimiz sizlerden gelen kelimeler ile nefis bir şiir dinletisi sunuyoruz. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyip yorum ve görüşlerinizi bize bildirmeyi unutmayın. Dilerseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Hiçbir şeyi tanımadan, bilmeden önce hayaller ile tanıştım ben. İlk hayal etmeyi, sonra hayallerimi sayfalar dolusu çizmeyi öğrendim. Bazen gecenin bir köründe uzak diyarlar düşledim. Bazen özgürlüğe inen pedallar çevirdim. Yokuş yukarı olan yolların bile inişlerini hayal edip güçlü kıldım kendimi. Konuşmam gereken yerlerde konuşmak, susmam gereken yerlerde susmak. Ama kendi iç dünyamda tek bir an olsun bile vazgeçmemek hayallerimden. Çünkü aşk vazgeçenleri yazmaz tarihe. Çünkü unutmak için bir ömrü perişan edemeyiz. Bu yüzden peşinden gitmeliyiz. Nerede olursa olsun. Eğer mutluysak bir kalpte, işte orası benim evimdir. Yıllarımdır. Mücadele vermeden hiçbir aşk kazanılmaz. Bazen düşeceksin. Bazen yaralar alacaksın. Hatta yorulacaksın da. Ama dönmeyeceksin geriye. Pes etmeyeceksin. Ve sonunda koca bir ömrün her saniyesinin ne kadar değerli olduğunu bileceksin. Masmavi gökyüzünde olacak misal. Uçurtmalara eşlik eden, nice yağmurlara şahitlik eden, herkesi altında barındıran. Ama sadece tek sana özelmiş gibi. Başını kaldırdığında hemen oracıkta duran. Sanki elini uzatsan dokunacakmış gibi. Bileceksin senden bir parça olduğunu. Geceleyin bile kendinle kalıp gökyüzünde izleyeceksin ay parçasını. Geceleyin odanda gökyüzünün altında kurduğun aşk hayallerine duvardaki saatin eşlik edecek. Tik tak sesleri ilişecek kulağına. Bir ritim gibi sadece ona kulak asacaksın. Onu duyacaksın. Sana senin bu dünyada özel olduğunu, bir başka hayatının olmadığını anımsatacak. Bunu anlayınca dört kolla sarılacaksın.
İçindeki sevdan ayakta tutacak seni. Fırtınalar savururken bile, yolların dikenler dolu olsa bile her şeye karşı dimdik ayakta sevdanla duracaksın. Çünkü biliyorum, her yaranın ardından bir sevda gelir. Her kışın ardından bir bahar geldiği gibi. Azalmayacak içindeki sevdan. Unutmaya mecbur kaldıkların, uğurladıklarının hepsini anımsayacak. Ama ebediyete sürecek olan birisinin geleceğini hiçbir zaman unutmayacaksın. Ki işte o zaman bu sevdada sen de tarihteki yerini alacaksın. Kimi matematik işlemleri gibi hayatımızda da bazen toplamamız, bazen çıkarmamız, bazen de değer vermemiz gerekiyor. Ama kendimiz için yan yatsın bütün sekiz sayıları. Sen kendine yakışanı, seninle olması gerekeni seç. Bazen mantığını değil, duygularını dinlemelisin. Çünkü insan duyguları ile sever. Onlar ile özlemler çeker. Bazen geçmişteki seni özlersin. Bazen yanında yamacında duran insanı özlersin. Çünkü yıllar bir insanı değiştiriyor. Bir bakıyorsun yanındaki insan bile yabancı olmuş. Bambaşka birisi olmuş. İnsan bu yüzden özler yanındakini, hayallerini, aşkını, saatlerini, gökyüzünü. Yaptığı hayatındaki bütün işlemleri özler sadece. Dışarıya yansıtamadığım siyah bir tarafım vardır hep. Orada döner bütün eksiklerim, yaralarım, sevdalarım, hayallerim bile oradadır aslında. Herkesten saklamak için. Çok isterim bu siyah yanımı da paylaşmak. Ama korkuyor insan. Birisi sokulmaya kalksa birden bir başka insan olup koruyor kendini. Çünkü tek kendine kalan bu siyahlıktır. Başka hiçbir şey yoktur. Kim mevsimler vardır bu siyah taraflarında insanın. Bu havalarda sevmiştim dedirten, yokluğu buz gibi hissettiren, acılarını en zirvesinde izlettiren. Bir gidiş, bir kelime, bir susuş hep bu havalardandır işte. O yüzden insan bir başka sever soğuk kış gecelerini. Tek olmadığını, herkesin hayatına bu havalarda sev- sevdiğinin dokunduğunu bilir.
Ve geçmez dediğimiz zaman geçer. Kışın ardından erir buzlar. Tomurcuk açar ağaçlar ve toprak yeniden canlanır. Zamanın geçirdiği kaçıncı kıştır belki de bu. En güzeli de yaralarımız da, yıkılan yanlarımız da sarılmıştır. Unutamam dediklerimiz bile kor gibi yakan hasreti zamanla azalıp gitmiştir. Yeni hayaller yoluna girmişizdir çoktan. Belki de kader tecelli ediyordur. Bir imtihandır bütün bu olan dertler. Şükür etmeliyiz. Bazen giden bütün ayrılıklar ilerideki olacak kötülüklerden koruyordur. Sitem etmek, geceler boyu ağlamak, ileride karşına çıkacaklar için güzel bir yol hazırlıyordur belki de. O yüzden inan, başımıza gelenler hep bir imtihan. Yükselen binalar, etrafta kalabalık insanlar. Belki de bu muhit bize göre değildir. Belki de huzur bir deniz kenarında sahile vuran dalgalardır. Belki de yemyeşil doğanın içinde kuş sesleridir. Seni iyi hissettiren neresiyse oraya aitsindir. Ve hep oranın özlemi olur içinde. Kendine sor nerede olmak istediğini. Çünkü bulunduğun muhit değil, mutlu olduğun yerdir senin evin. Kimi zaman bir nilüfer gibi çiçekler açarsın suyun üzerinde. Güneşe doğru yönelmiş gün batımına şahitlik eder yaprakların. Solmayı akıl bile etmezsin, o anı yaşarsın. Her şeyden habersiz, zamandan ayrı. Bilirsin ki tekrar olmayan bir gün içerisindesin. Ve sonsuzluğa bir anını daha imzalıyorsundur. Eğer bir mutluluk arıyorsak, bilmeliyiz ki sevmek vazifemiz, sevilmenin hakkımız olduğunu. Bu yüzden sahte sevgilerde çürütmemeliyiz ömrümüzü. Tüketmemeliyiz kendimizi. Ne kadar seversek o kadar sevildiğimizi hissetmek sadece. Bir aşka teslim etmek kalbi, olan bütün güveninle inanmak sadece.
Azaldık. Gün geçtikçe batıyor belki de her şey. Olan kırık dökük inançlarımız bile yitirmek üzereyiz. Ama yağmurun ardı günlük güneşlik. Sadece biraz daha sabır. Belki de bir adım, belki de bir nefes kaldı. Hayatımıza değecek olan güzelliğe. Pes etmek yakışmaz bize. Sabrımızın mükafatını almadan vazgeçmek yok. Belki de özgürlük bir kuşun kanatları arasında, gökyüzünde süzülüyor. İnanın, kanatlarımızın olmasına gerek yok. Özgür hissedebiliyorsak, bütün dallarda ötüşen kuşlar gibi neşeler saçabiliriz etrafımıza. Gittiğimiz yerlere güzellikler götürebiliriz. Kanatlarımız olmasa da. Bir gülümseyiş, bir tebessüm bile iyi gelir karşımızdaki dostumuza. Mutlu olmak için çok bir beklenti olmaması gerek hayatta. İçten gelen bir gülüş, binlerce kelimeye bedel bazen. Sadece fotoğraflara saklama tebessümlerini. Sahte olmasın hiçbir neşe. İyi ve iyi olmak için gülümsemeyi unutma. Çok hasret çekti bu beden. Bazen geleceğe, bazen geçmişe. Kavuşacağız, kavuşmalıyız. Çünkü hasret çekilen birisi varsa, bir şeyler varsa bunun için mücadele veriyoruz demektir. Gece gündüz ilerlersek, gitsek hasret duyduğumuza, hayat boyu. Acı çekmekten daha uzun olamaz hasret çektiğimiz yer. Şimdi uzan oraya ve sar kollarınla. İlk yağmur tanesinin arkasından seyrekçe yağmaya başlayan yağmurları bilirsiniz. Bu havada bir ömür yürüseniz yorulmayacağınızı düşünürsünüz. Kaçmadan, sakin sakin adımlarla, geriye dönüp bakmadan, kafanıza tek bir düşünce almadan bir boşlukta gibi. Ama bu yağmur sanki seni anlayıp sana şefkat gösterdiğini, ruhunu dinlendirdiğini bilircesine. Kaçışan insanları görüp onlara kaçacak ne var der gibi bakarcasına tadını çıkartmalıyız.
Gökyüzünde kara bulutlar dağılmaya başlar. Bir gökkuşağı belirir. Rengarenk bir şölen sunar bizlere. Güneş yansır bir yandan. Oturup saatlerce sevgiyle bu manzarayı seyretmeye doyamayız. Bizi bizden alan bir doğa güzelliğidir. Sanki biz de bunun parçası gibi orada yaşamak, orada kalmak isteriz hep. İnsan önce hayal eder, hissetmek için. Sonra bağımlısı olur. Hissettiklerini içten içe yaşamaya başlar. Çünkü hasret duyduğu, ulaşmak istediği yere gitmek isteyip de engellerinin olduğunu bilir. Ama bir şekilde de ilerler. Yol kat etmek ister. Tüm hayatı hayalleridir. İçinde hissederek yaşadıklarıdır. Ne olursa olsun değişmez, değişemez. Yanlış bile olsalar tüm doğrusu bu olur insanın. İnsan sevmekten önce güvenmek ister. İnsan tanıyınca değil, güvenince aşık olur çünkü. Birisine güven veremiyorsanız, ne kadar sevgi verirseniz nafile. Sizi sevse bile, aşkı dağlar kadar olsa bile, şayet güvenmiyorsa gözyaşları sel olur, geceleri uykusuz geçer ama dönüp bakmaz arkasına. Bir ifade gerekir bazen. Anlamı tebessüm ettiren, hatırası senin için güzel olan bir şeker pare. İnce şeker taneleri gibi. Hayatına tat katan bu insana. Senin hayatının tadını ifade ettiğini söylemek. Masum ve masumca olan sevgini sunmak içindir sadece. Hayat, korkular ve alışkanlıklarla bir bütün oysa. Yaşamak istediğimiz, alıştığımız ne varsa bir yanımızı mutlu ederken diğer yanımıza bir şüphe, bir korku salıyor. Geçmesinden, bitmesinden, belki de başaramayacağımızdan korkuyoruz. Cesaret edemeyip çok vazgeçtiklerimiz de oldu. Sonradan keşkeler olarak yer edindi bizlerde. Bazen korkularımızla değil, cesaretimizle hareket etmeliyiz.
Ne olursa olsun içindeki vicdanın rahat olsun her zaman. Bir başkasına merhametin, şefkatin varsa senin kalbini gösterir. Senin iyi niyetini anımsatır. Bazen bir hayvana, bazen bir ağaca. Ayırt etme iyi olmak için. İyiliğini, merhametini göster. Göster ki başını yastığa koyunca içindeki vicdanın rahat olsun. Kırma bir kalbi, kırma hiçbir umudu. Kırma ki kırılanlardan olmayasın. Büyük engelli bir yarış, İmtihanların olduğu bir yerdir hayat. Düşeriz, kalkarız, mutlu oluruz, üzülürüz. Ama ne olursa olsun isyan etmemeliyiz. Güllerin dikenleri olduğu gibi verdiğimiz mücadelelerin de hep bir acısı elbet olacak. Olacak ki ulaştığımızda güzelliklere, hedefimize ne zorluklarla geldiğimizi unutmayacağız. Hayat güzel aslında. Biz yaşamayı beceremiyoruz biraz. Bir yaprak bile kıpırdamaz. Ne geleni olur ne de gideni olur yalnızlığın. Çokça kırgınlığı olan bütün inancını yitirdiğin o derin kuyunun adıdır aslında. Ne zaman üzülsen, ne zaman bir başına kalsan kendini oracıkta buluverirsin. Oturmuş bir yere bakarken çığlıklar atar için. Ama ağzından tek bir kelime dökülmeden. Öylesine suskun, öylesine garip bir diyardır yalnızlığın ülkesi. Bir dere kenarında bulursun bazen kendini. Sakince akıp giden suyun yanında. Çünkü sukûnet içinde bir hayattır senin istediğinde. Kavgalardan, gürültüden uzak. İnsanların birbirine olan öfkelerini görmeden. Hayatını orada kendi başına geçirmek istemektir. Mavi umutlar ve huzurun sesi sadece. Yaşam budur belki de. En temizinden, en güzelinden bir hedef, bir hayal istiyorsak önce bilmemiz gereken şeydir sadakat. Ne kadar bağlı kalırsak, ne kadar sahiplenirsek o kadar çok bize ait olur istediğimiz.
Seni seviyorum demekten daha değerlidir sadık kalmak. Bu incecik bir çizgi. Başarırsan mutluluk seninledir her daim. Umut, beklentinin aynasıdır. Hep aynı yolda ilerlerler. Nasıl seversek hep öyle sevilmek isteriz. Kendimizden ne kadar ödün verirsek hep o kadar ödün verilsin isteriz. Bağlılık budur. Karşılıklı sevginin adıdır. Uzaklara beklentiler koyup umut etmek de bizim zoru ne kadar sevdiğimizi, ona ulaşmak için ne çabalar vereceğimizi gösterir. Eğer bir yoldaysak, gerçekten istiyorsak, geceleyin gökyüzündeki kutup yıldızı gibi olmalıyız. Hep aynı yerimizde, hep aynı yönü göstererek kendi yolumuzda ilerlemeliyiz. Eğer yorulursak bir gün vazgeçmemeliyiz. Adımızı değiştirmeliyiz belki de. Kutup yıldızının diğer adı gibi. Çünkü kahramanların isimleri değişir sadece. En çok sorduğumuz soru kendimize. Neden? Bazen yıllarca, bazen kızınca, bazen başaramayınca. Sahi neden? Sürekli niye kendimize soruyoruz bunu? Her şeyi biz mi yaptık? Hayatımıza giren insanların hiç mi suçu yok? Neden bütün acıları biz çekiyoruz? Neden ödemesi gereken bedelleri biz ödüyoruz sadece? Neden iyi olanlar kırılıyor? Yorma kendini sadece. Nedenlerin varsa sen iyi bir insansın. Kendini hapis ettiğin, içindeki kafesten kurtulma zamanı geldi artık. Aşamam dediğin duvarları aşıp özgürlüğe, bütün umutlara, hayallere koşma zamanı. Gecelerin korkutan karanlığı artık yerini gün ışıklarına bırakıyor. Sadece kafanı kaldır ve çık kafesten. Gün ışıklarına doğru ilerle. Umut her daim seninle olsun.